Tabii şimdi siyasi kulislerde hareketli. Genel seçime bir yıl zamanında yapılırsa bir yıl kaldı. Ama yerel seçime de 2 yıl var. 1,5-2 yıl civarı var. Mart'ta yapılacak. 2024'ün Mart'ında. 2 yıl bile kalmamış yani. Çok hızlı geçmiş zaman. Şimdi yerel siyasette de kulisler çok hareketli. Önümüzdeki günlerde bunu ayrıntılarıyla aktaracağız sizlere. Eski başkanlar ne alemde, hangileri unutuldu, siyaset sahnesinden silindi, hangileri çok hareketli, yeni başkanlardan hangileri kalır? Mesela sizce hangileri kalır? Bunları konuşacağız hep. Ama buna geçmeden önce hazır büyükşehirle alakalı konuşuyorken anketimizi yayınlayabilir miyiz Nur? Rica etsem. Var mı yani elimizde? Anketimizi de size gösterelim. Biliyorsunuz biz pazartesi günü her hafta bir ilçeyi değerlendireceğiz. Büyükşehir'le başladık. Konağı da değerlendireceğiz, Menemen'i de değerlendireceğiz, Ali Ağa'yı da değerlendireceğiz. Sokak röportajları yapacağız vesaire vesaire. Şimdi anketimiz son haliyle bizde var mı anket Nur? Ekrana getireceğiz onu size. Birazdan ekrana getireceğiz son hali. İzmir Time 35 haber sitemizde oy kullanabilirsiniz. Efendim ekrana getireceğiz. Birazdan İzmir Time 35 haber sitemize girip Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in 3 yıllık görev süresini tamamladığı bugünlerde icraatlarını, projelerini vesairelerini başarılı buluyor musunuz, yeterli buluyor musunuz, bulmuyor musunuz? Bunun anketini yapıyoruz. Bu son hali mi Nur? Şimdi bakın son hali bu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Her telefondan veya bilgisayardan herhalde bir defa değil mi Nur? Oy kullanılabiliyor. Görev süre başındaki İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in görev başındaki 3 yılını başarılı buluyor musunuz diye sormuşuz efendim. Şu an itibariyle 3745 kişi ankete katılmış efendim. 802 kişi. Evet, yani %22 başarılı buluyorum. Hayır, başarılı bulmuyorum. %72. 2693 kişi. Kararsızım diyenler %7, 250 kişi.
Karar veremedim hala diyenler efendim. Son anketimiz bu. Anketimizin son hali bu. Anketimize de katılın lütfen. Bizi sosyal medya hesaplarından lütfen takip edin. İzmir Time 35 ve Time 35. Haber kanalımızı ve yayın kanalımızı lütfen takip edin. İzmir'in en iddialı kanallarından bir tanesiyiz efendim. Hatta en iddialısıyız herhalde tahmin edersem. Ve size olanca güncelliğiyle aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi anketimizi de gördünüz. Eski başkanlar ne alemde diye bir not gelmiş. Vallahi bilmiyorum eski başkanlar ne alemde ama bazıları hiç hatırlanmıyor bile. Siyaset sahnesinden silindiler gittiler belediye başkanları. O görev süresi bitmez, bitmeyecek diye düşünen belediye başkanlarının şimdi adı sanı anılmıyor, hatırlanmıyor bile. Yani isim vermeye gerek yok mesela. Siz onları biliyorsunuz. İzmir'in ilçelerini şöyle bir düşünün, eski belediye başkanlarını düşünün. Bazılarının adı bile anılmıyor. Öyle değil mi? Siyaset sahnesinden iz bırakmadan kötü anılarak silindiler gittiler. Aziz Kocaoğlu hareketli. Eski belediye başkanları ne alemde diyorsanız Büyükşehir Belediye Başkanımız şöyle hareketli. Aziz Bey'i tanıyanlar bilir. Çok basının önüne çıkmaz. Mevki makam talebi yok diyor Aziz Başkan. Ama tabii ki ülkeme ve partime yardımcı olacağım diyor. Bornova'nın eski belediye başkanı Aziz Başkan demişken Olgun Atilla hareketli, yayınlara çıkıyor, demeçler veriyor. Bu aralar il başkanlığı içinde yüksek sesle ismi dile getiriliyor. Deniz Yücel eğer vekillik için istifa ederse. Karşıyaka'da Hüseyin Mutlu Akpınar, Bergama'da Mehmet Gönenç, Balçova'da Mehmet Ali Çalkaya, Konak'ta Sema Pektaş'ın eski belediye başkanlarının ismi vekillik için konuşuluyor. Vekillik için konuşuluyor. Şimdi tabii birkaç belediye başkanının çalışması var. Eski belediye başkanı yeniden aday olmak için. Ve aslında en önemlisi, bırakın eski başkanları da, en önemlisi hangi belediye başkanı kalır sizce? Hangi belediye başkanı 3 yıllık bu görev süresi içerisinde umut vaat etti? Umut oldu. Projeleriyle, yaptıklarıyla, kişiliğiyle, karakteriyle, yönetimiyle, ekibiyle hangileri şehri, kenti, ilçesi için umut oldu? Bunları konuşacağız hepsini. Hangileri hayal kırıklığı yarattı? Hani derler ya, ah elim kırılsaydı da oy vermeseydim. Var mıdır öyle belediye başkanları? Bakacağız. Sokak röportajlarında da göreceğiz. Konuşacağız. Hepsini değerlendireceğiz. Şu an 22 ilçede Cumhuriyet Halk Partisi Belediye başkanları var efendim İzmir'de. 5 ilçeyi AK Partili belediye başkanları yönetiyor. Bir MHP, bir İYİ Parti, bir de kayyumla yönetilen bir ilçemiz var biliyorsunuz. Ama İYİ Parti'yi takip edin. İYİ Parti'nin artık yerel seçimde de çok etkili olacağını düşünüyorum İzmir için. Yani İYİ Parti kaç tane ilçede belediye başkanlığını alır? Hüsmen Kırkpınar'ın açıklaması vardı biliyorsunuz. 15 ilçeyi çok rahat alırız diye.